Arkadaşlar, e, sevgili basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Bugün e, yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü. Hepinizin e, bu gününü kutluyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda da hep birlikte birlikte kutlama imkanına kavuşuruz diyorum. E, bugünkü basın açıklamamızın e, konusu e, Eskişehir Beylikova'da nadir toprak elementleri ile ilgili olacak. Malumunuz son bir iki haftadır özellikle hem ulusal medyada hem de yerel medyada yoğun bir şekilde Beylikova'daki nadir toprak elementleri konusu işlendi. Ortaya atılan tabii bir takım iddialar var. Bunun yanı sıra Sayın Cumhurbaşkanımızın e, kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklama var. E, Sayın Bakanımızın, Sayın Bayraktar'ın yaptığı açıklamalar var. E, yine geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda e, grup önerisi vermişti Beylikova'daki nadir toprak elementleriyle ilgili. Oradaki konuşmalar, ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısının e, sahaya gelerek Beylikova'da yaptığı açıklamalar var biliyorsunuz, e, Eskişehir e, milletvekilleriyle birlikte. E, bunların hepsini birlikte değerlendirmek ve e, kamuoyunda oluşan yanlış algılamaları düzeltmek, e, doğruyu e, sizlerle paylaşmak adına e, bugün böyle bir basın açıklaması yapma ihtiyacı hissettik. E, Eskişehir AK Parti İl Başkanlığı'ndan yapıyoruz. E, Çok değerli başkanımız da bu e, toplantımızda e, eşlik ediyor. Özellikle şunu ifade etmek isterim ki bizim biliyorsunuz Milli Enerji ve Maden Politikası kapsamında ülkemizin yeraltı kaynaklarının ekonomiye kazandırılmasıyla alakalı uzunca bir süredir devam eden çalışmaların, çalışmalarımız var. Bu çalışmalar da zaman zaman meyvelerini veriyor. İşte maden buluyoruz çeşitli bölgelerde. Bunları sizlerle paylaşıyoruz. Sayın Bakanımız paylaşıyor, Cumhurbaşkanımız paylaşıyor. Yine geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında büyük bir doğal gaz keşfi oldu. Aynı şekilde Gabar'da büyük bir petrol keşfi oldu. Ülkemizin muhtelif yerlerinde değerli madenlere ilişkin keşiflerimiz oldu. Bunları da kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Üzüldüğümüz nokta şu, biz her paylaştığımızda maalesef Türkiye'de belli muhalif kesimler bunu itibarsızlaştırmaya dönük, hak etmediği şekilde, bu projeleri hak etmediği şekilde karalamalara da muhatap oluyoruz. Kamuoyunun bu kapsamda en doğru şekilde bilgilendirmek için de bugün burada birlikteyiz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, liderliğinde e, başlatılan katma değerli üretim ve milli maden politikası bugün artık somut sonuçlarını vermektedir.
E, bu süreçte atılan her adım, biraz önce de ifade ettiğim gibi, devletimizin, ilgili kurumlarımızın kontrolünde yerli mühendislik kabiliyeti, kabiliyetiyle ve şeffaf bir biçimde de yürütülmektedir. Eskişehir Beylikova'daki e, keşif, biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılında bu keşfi açıklamıştık. Onun öncesinde tabii yıllarca süren e, çalışmalar yapılmıştı ve o keşif o tarih itibariyle Çin'deki e, sahadan e, sonra ikinci büyük nadir toprak elementleri keşfi olarak açıklanmıştı. Sahada altı yüz doksan dört milyon ton kaynak ve yaklaşık olarak da on iki buçuk milyon ton nadir toprak oksiti tespit edilmişti. Ee, bu saha bu ölçüleri itibariyle Çin'deki Bayan Obo sahasından sonra ikinci en büyük N T E, yani nadir toprak elementleri rezervi olarak kayıtlara geçti. Tabii nadir toprak elementleri e, adından da anlaşılacağı üzere yeryüzünde nadiren bulunan elementler. Bunlar yaklaşık on yedi tane. Biz bu açıdan nasipliyiz, şanslıyız. Bunlardan on tanesi Beylikova'da keşfedildi. Bu çalışmalar kapsamında tam yüz yirmi beş bin metre sondaj yapıldı ve elli dokuz binden fazla da numune alındı. Bunların bir kısmı üniversitelere gönderildi analiz edilmesi için, bir kısmı da M T A'nın laboratuvarlarında Ar-Ge kuruluşlarıyla birlikte tespit edilmiş oldu. Nitekim bu keşif yapılır yapılmaz hemen ardından da orada biz bir pilot tesisi inşa ettik ve Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle on sekiz Nisan iki bin yirmi üç yılında da tesisin açılışını yaptık ve Cumhurbaşkanımız yaptığı konuşmada dedi ki bu tesis Türkiye'yi nadir toprak elementleri üretiminde Dünya Ligi'ne taşıyacak bir tesistir diyerek aslında projeyle ilgili vizyonunu da ortaya koymuştu. Bu pilot tesis tamamen yerli mühendislik imkanlarıyla geliştirildi. E, şu anda bu tesis çalışıyor ve bin iki yüz ton cevher işleme kapasitesine ulaşmış durumda. Bu aşamadan sonra ne yapacağız? Tabii endüstriyel ölçekte bir üretime geçmemiz gerekiyor. Ee, bunun da çalışmalarını bakanlığımız e, devam ettiriyor. Bu planlanan endüstriyel tesis yapıldığında yıllık beş yüz yetmiş bin ton cevher işleyecek ve on bin ton da nadir toprak oksidini işleyecek. Ayrıca bu bölgede bulunan barit, florit ve toryum oksit gibi elementleri de burada üretmiş olacağız. Bu tesis hayata geçtiğinde artık dünyada ilk beşe girmiş olacağız nadir toprak elementleriyle ilgili olarak. Tabii nadir toprak elementleri biraz önce de söyledim, adından da anlaşılacağı üzere nadiren bulunuyor ve e, özellikle bazı kritik teknolojilerde kullanılan elementler, yani ham maddeler bunlara bağlı. E, ve dünyanın her yerinde de yok maalesef. İşte Asya'da biraz önce söyledim, Çin'de e, bulunduğunu söyledim, Güney Amerika'da var.
Ee, Ukrayna'da biliyorsunuz duyuruldu. Afrika'da bazı ülkelerde var, Avustralya'da var. Öyle olunca da tabii bu e, teknolojiye sahip ülkelerin sayısı da, yani bunu zenginleştiren, bu cevheri zenginleştiren teknoloji sahibi ülkelerin sayısı da maalesef sınırlı. Şimdi tabii e, burada özellikle kamuoyunda gündeme gelen ve e, muhalefetin e, iddialarına, asılsız iddialarına da cevap vermek istiyorum. E, özellikle son günlerde basında da yer aldı. İşte son Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde A B D'ye taviz verildi ve Trump'la gizli anlaşma yapıldı şeklinde e, bir takım haberler yer aldı. E, şunu ifade etmek isterim ki e, Cumhurbaşkanımız da zaten kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada aynen şu ifadeyi kullandı. Beylikova'daki, yani Eskişehir'deki nadir toprak elementleri sahasının herhangi bir ülkeye verilmesi asla söz konusu değildir. Her kim bunu iddia ediyorsa kendi ülkesine iftira atıyor demektir. İfadeleriyle iddialara açık ve net bir yanıtı vermiştir. Ardından tabii ilgili bakanımız Alparslan Bey de benzer mahiyette açıklamaları yaptı. Herhangi bir kaynak devri söz konusu değil. O saha yıllardır Eti Maden'in geliştirdiği bir sahadır. Eti Maden nasıl Kırka'da bor madenini çıkartıp işletiyorsa inşallah Beylikova'da da kuracağı tesisle e, bu elementleri işletme hakkına sahip olacaktır. Yapılan görüşmeler, Sayın Bakan da açıkladı, yani bu kapsamda yapılan görüşmeler tamamen bilgi ve teknoloji geliştirme konusunda e, işbirliğine dönüktür. Yerli üretimi güçlendirecek rasyonel teknoloji işbirliklerini kapsadığını ifade etmiştir. Buraya da aslında kolay gelmedik. Buna da en yakın Eskişehirliler şahittir. Çünkü biz Eskişehir'e değer katacak e, vizyon projelerini hayata geçirdiğimizde maalesef muhalefet, e, özellikle buradaki belediyeler e, engelleme yoluna gittiler. Bunun birçok örneğini burada hep birlikte yaşadık. Aynı şekilde Beylikova'daki sahayla ilgili olarak da Eskişehir Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi bir yılında ÇED olumlu kararına iptal davası açtı. Aslında bu bir çelişkiyi de ortaya koyuyor. Bugün niçin yapılmıyor diye iddia edenler dönüp o tarihteki bu itirazlarına bakması gerekiyor. Ee, ve bunun bir iyi niyetli yaklaşım olmadığını da ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bir açıklamasını da gördük. Zaten onlar da bu durumu teyit ediyorlar. Aslında bir yerde ben metni okuyunca şunu anladım. Günah çıkarttıklarını ifade ediyorlar. Açık konuşayım. Evet, biz böyle bir itiraz yaptık ama itiraz reddedildi. Hani bundan sonra işte biz de izleyeceğiz manasında bir takım açıklamalar var.
İlginç olan şu tabii, e, Cumhuriyet Halk Partisi e, madenciliğin geliştiği şehirlerde madencilerle kol kola yürümeyi, madenciliğin az geliştiği yerlerde de e, orada bir takım marjinal gruplarla bu tip projelere karşı birlikte protesto görüş, e, protestolara katıldığını görüyoruz. Nitekim buradaki altın madenleriyle ilgili olarak benzeri süreçleri yaşadığımızı biliyoruz. Muğla'da termik kömür santraline itiraz edeceksin ama Zonguldak'ta maden çıkartalım, kömür çıkartalım diyeceksin. Bu çelişki değil mi? Çanakkale, Çanakkale'de, Balıkesir'de altın madenlerine itiraz edeceksiniz. Ama Eskişehir'de altın madeni faaliyeti başladığı zaman e, itiraz edeceksiniz. Bu çelişki değil de nedir? Aslında çifte standardın en güzel örneklerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu alandaki açıklamalarını okuyunca göreceksiniz. Değerli arkadaşlar, şunu ifade etmek isterim. Türkiye'nin geleceği için stratejik bir adımla karşı karşıyayız. E, bu alanda çalışan arkadaşlarımız e, belki daha iyi değerlendirecektir. Bazı malzemelerde kullanılan eser miktardaki e, elementler o malzemeyi farklı bir kategoriye taşır. Mesela şu cep telefonlarımızda kullandığımız cam, evimizde de her tarafta cam kullanıyoruz ama bu cama dokunduğunuzda dokunmatik özelliğini kazandıran o cama eklenen selenyum maddesidir. Nitekim bu da mesela Beylikova'da çıkartılacak maddelerden, elementlerden birisidir. Aynı şekilde savunma sanayinde, havacılık ve uzay sektöründe de bu e, elementler son derece kritik öneme haizdir. Özellikle herhalde e, son dönemde bu kritik e, elementlere ilişkin olarak, minerallere ilişkin olarak yaşanan gerilimleri de takip ediyorsunuzdur. Çin biliyorsunuz bir karar aldı. Bundan sonra dedi ki kritik elementleri e, ihraç ederken daha seçici davranacağız. Her ülkeye bunu vermeyeceğiz dedi. E, o teknolojiyi geliştirenler de bu minerallere, bu elementlere ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla tedarik etmek için de onların da yoğun bir çaba ve gayreti var. Geçmişte nasıl petrol, doğalgaz gibi e, ürünler çok stratejikti. Bugün de hala stratejik ama birçok ülkede bulunduğu için e, kaynak çeşitliliğinden dolayı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bir rekabet var vesaire bundan dolayı. Ama bu elementler bazı ülkelerde olduğu için doğal olarak e, erişiminizde bir takım e, engellerle karşı karşıya e, kalabiliyorsunuz. Bizim de özellikle Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında e, bir sıçrama yapabilmemiz için bu e, tür elementleri kendi ülkemizde üretip sanayimizin e, hizmetine sunmamız son derece stratejik bir konu olarak görüyoruz. E, ve e, Sadece teknolojiyi kullanan değil, üreten bir ülke olma yolunda da bu e, vizyonu sonuna kadar arkasındayız, desteklediğimizi e, ifade etmek isterim. Özellikle savunma sanayinde ve havacılık sektöründeki bunların bir kısmını biliyorsunuz Eskişehir'imizde faaliyet gösteriyor. E, orada da e, bu elementlere olan ihtiyacı e, rahatlıkla görebiliyoruz. Özetle Eskişehir bu anlamda artık sadece bir maden sahası olarak görmüyoruz. Türkiye'nin teknoloji yüzyılı vizyonunun merkezlerinden birisi olarak görüyoruz. Biz kaynaklarımızı milletimiz için işletiyoruz. Ne dışa bağımlıyız ne de kimsenin lütfuna muhtacız diyoruz. Türkiye kendi teknolojisini kendi topraklarından çıkartma imkanına sahiptir diyoruz. Bu konuda e, Sayın İl Başkanımızın da e, geçtiğimiz günlerde bir açıklaması oldu e, sahaya e, giderek. O da zaten e, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı ve milletvekillerinin açıklamalarına yönelik bir e, cevap mahiyetinde açıklamaları, beyanatları oldu. Biz de bugün konuyu bir etraflıca toparlayıp işleyip e, hem Türkiye kamuoyunun hem de e, Eskişehir'deki hemşehrilerimizin dikkatine ve bilgisini e, sunmak istedik. Tekrar bu basın açıklamamızda e, iştirak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi e,
Soru alacak mısınız?
Evet arkadaşlar, içerikle alakalı iki tane soru alabiliriz.
nereden?
Vekilim, siz, siz söyleyin Ayşe.
Evet.
Şimdi e, Sayın Bakanım, e, şeyi sormak istiyorum ben. Şimdi muhalefet kimin çıkaracağı konusunda, e, çevreciler de nasıl çıkar, çıkarılacağı konusunda bir endişe taşıyor. E, bu madenin, bu cephenin orada çevresel etkisi ne olur? Bir olumsuz etkisi var mı?
Teşekkür ediyorum. Ee, iki önemli husus onu söyleyeyim. Evet, burada Eti Maden bu sahanın sahibidir. Eti Maden'in kontrolünde bu tesis yapılacak, işletilecek ve üretilecek. ÇED e, süreçlerine gelince aslında ÇED çevresel etki değerlendirme raporu demektir. Eğer siz bir endüstriyel faaliyet yapacaksınız veya bir madencilik faaliyeti yapacaksanız oradaki faaliyetten dolayı toprakta, suda ya da havada olumsuz etkileri olma ihtimali varsa buna ilişkin tedbirlerin alınmasına dair bir rapor düzenlenir. Zaten Eti Maden de ÇED raporunda bunları e, detaylı bir şekilde işlemiş. Çevre Bakanlığı'na vermiş, onlar onaylamış. ÇED'e yapılan itiraz da reddedilmiş. Bu neyi gösteriyor? Yani buradaki yapılacak madencilik faaliyetinin çevreye olumsuz bir etkisi olmayacağını ifade edebiliriz. Örnek olarak söyleyeyim. Kırka'da yıllardır, kırk yıl aşkın bir süredir orada madencilik faaliyeti yapıyor Eti Maden. Hiçbir olumsuz etki yaşadık mı? Yaşamadık.
Burada da yine e, konunun tabii ki önemine binaen ifade ediyorum. Orada çıkartılacak ürünlerin eğer bir atık oluşturulması söz konusuysa o atıkların nasıl değerlendirileceği, nerede depolanacağı ilgili çevre mevzuatına uygun olarak e, hareket edilecek demektir. Burada kimsenin endişe etmesine gerek olmadığını ifade etmek isterim. Faaliyet başladığında da zaten Çevre Genel Müdürlüğü, ÇED Genel Müdürlüğü de ayrıca faaliyeti gelip orada zaman zaman denetleyecek demektir. Bizim çevre mevzuatımıza gelince Avrupa Birliği standartlarına uygun, hatta zaman zaman ondan daha ileri seviyede çevresel kurallarımız var. Dolayısıyla burada vatandaşlarımızın endişe edecek bir tarafı yok. Bu şekilde e, bilgilendirmiş olayım.
Sayın Vekilim, e, şimdi şunu söylediniz, bu sahayı biz e, işleteceğiz. Bütün orada kendi rezervleri Türkiye kendi çıkaracak ama şimdi muhalefetin getirdiği eleştirilerden biri şu, bu kaynakların e, dış ülkelere gönderileceği. Yani bu e, sahanın dış ülkelere devredilmesinden söz etmiyorum. Yani çıkarılan bu madenin Türkiye'de sanayide, işte savunma sanayide kullanılması e, ne oranda gerçekleşecek? Biz kendimiz bunu kendi e, gelişimimizde kullanabilecek miyiz? Yoksa e, daha çok ihraç mı edilecek? Bunu merak ediyoruz.
Tabii öncelikli olarak kendi ihtiyaçlarımız. Yani biraz önce konuşmamda da ifade ettim. <laughs> Ülkenin ihtiyaçları var. Orada kullanacağız. Yani ihtiyaç fazlasının nasıl değerlendirileceği konusu bakanlığımız artık o tarihte e, kendi takdirlerindedir. Ama önceliğimiz e, kendi ihtiyaçlarımız olacak.
Sayın Bakan, e, açılışta, tesis açılışında oradaydık, biz de gelmiştik. Şöyle bir ifade vardı yanlış bilmiyorsam. E, özellikle elektrikli araçların pillerinin e, buradan, bu sahadan çıkacak e, maddelerle birlikte bir yapılacağı söylenmişti o zaman bize pille ilgili özellikle. E, bununla ilgili bir tesis ya da bir gelişme durumu var mıdır? Ne durumdayız?
Pil, biliyorsunuz pilde ağırlıklı olarak lityum kullanılıyor. O Beylikova'da değil, Kırka'daki tesisimiz. Orada da biliyorsunuz bir pilot tesisimiz var. Yıllık on ton işleme kapasitesine sahip. Ee, şimdi orada endüstriyel ölçekte yeni bir, daha yıllık altı yüz ton kapasiteli yeni bir fabrikanın tesisinin açılması planlanıyor. Ee, oradan çıkacak olan lityumu da biz tabii ki öncelikle kendi ihtiyaçlarımızda kullanacağız. Çünkü lityum karbonat e, yıllık biz e, bin iki yüz ton civarında bir ithalat yapıyoruz. Yani o kapasite bile yarısını ancak karşılayabiliyor. Fakat sadece bor tabii biliyorsunuz Kırka'da yok. Emet'te var, Kütahya'da, Bigadiş'te var, Balıkesir'de. Orada da e, buradakine göre lityum oranları daha az olmakla birlikte lityum e, üretme imkanı var ama e, potansiyeli en yüksek olan yer Kırka'da. E, Şu anda tabii üretimden geri kazanım yoluyla lityum üretiliyor. Bir de bizim yıllardır depoladığımız atık sahamız var. Gittiyseniz görmüşsünüzdür. Ona ilişkin ayrı bir e, teknoloji e, üzerinde e, genel müdürlüğümüz çalışıyor. O zaman tabii üretim miktarımız çok daha fazla olacak. Yani yıllardır orada kırk elli yıldır üretilen ve depolanan lityumunu alamadığımız bir ürün de var. Onu da biz tekrar geri kazanmış olacağız.
Sayın Vekilim, son, son bir şey, e, yürütmenin durdurulması gibi bir konu hala gündemde olabilir mi? Hukuki olarak böyle bir şey söz konusu olur mu?
Hayır, yok.
Yoksa artık e, faaliyet başladı ve sürecek mi?
Şu anda iki bin yirmi bir yılında Eskişehir Belediyesi'nin açmış olduğu dava zaten reddedildi.
Tekrar bir itiraz olacak.
Dolayısıyla şu anda orada hukuki başka bir engel yok. Ama yarın belediye başka bir süreçle ilgili başka bir girişimde bulunur mu onu bilmiyorum. Onu bekleyip göreceğiz. Ama benim tavsiyem e, belediyeye hem Eskişehir'in hem de memleketimizin hayrına olacak e, bu tesise e, fren değil motor olsunlar. E, örnek bir muhalefet duruşu sergilesinler ve bu projeye destek olsunlar. Buradan da bu çağrımızı bir kez daha yinelemek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet, fotoğraf alabiliriz.